İlk başta servo kütüphanesini ekliyoruz. Ardından çıkış pinini 9'a, giriş pinini 10'a bağlıyoruz. Daha sonra servo nesnesini tanımlıyoruz. Setup içinde sesi ne? Seri ananı
İletişim kanki.
sesi diye okudum.
Tekrar başla.
Alıyorum. İlk başta servo kütüphanesini ekliyoruz. Ardından çıkış pinini 9'a, giriş pinini 10'a bağlıyoruz. Daha sonra servo nesnesi tanımlıyoruz. Setup içinde seri iletişim almak için bu kodu yazıyoruz. Ardından ultrasonik mesafe sensörünün çıkışını ve girişini belirtiyoruz. Servo motorunda belirttikten sonra sensörün mesafeyi ölçmesi için bu kodu giriyoruz. Sonrasında uzaklık 15'ten büyük ise 15'miş gibi gösteriyoruz. Son olarak 10 santimin altında ise 0, 10-13 santim arası ise 90, geri kalan mesafelerde 180 derece olacak şekilde kodu yazıyoruz. Şimdi simülasyonu başlatıyoruz. Uzaklık 10 santim altında ise 0, 10-13 santim arasında 90, daha uzak ise 180 derece motor dönüyor.